Hayırdır oğlum? Beyinden uzak duracaksınız. Oğlum sana ne oluyor la? Oğlum sana ne oluyor la? Oğlum sana ne oluyor la? Hayırdır la? Kalp ve beyinden uzak duracağınız. Göz. Normalde senle hep küstük. Artık beraber birlik olalım ve düşmanlarımızı öldürelim. Savaş başlasın. Gel lan buraya beyinsiz. Şok. Oh. Ben kaçar. Lan beyin nereye gidiyorsun? Lan beyin nereye gidiyorsun? Gel lan buraya göz. Ah! Gel lan buraya kalp. Ah! Gel lan buraya kalp. Şak. Ah! Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin?